Tekrar girdim. İnşallah birisi beni aramaz. Birisi beni arıyor. Ilgaz arıyor beni. Bir, bir açalım. Şuraya merhaba yazayım. Merhaba. Mer, mer, merhaba. Ba. Merhaba. Yazdım. Merhaba. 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 Mer, er, mer, ha, ba, ba. Adım. Merhaba. Ilgaz. Merhaba. Merhaba Ilgazko mu? Merhaba Ilgazko yazıyor galiba burada. Evet. Neredesin? Aa, galiba annem bu. Evet anne. Evet benziyor biraz. Nerede? Neredesin? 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 Sin. Sin. Neredesin? Neredesin? Yoldayım. Yol. Yolda. Da. Yim. Yım. Yol. Yol. Bana yoldayım yazdı. Tamam. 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 Bye bye. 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 Bye bye. Kapattı beni. Geliyor galiba, evet yolda.
<coughs> Ben geldim. Aa! Kim var yanımda? Aa, hoş geldin. Evet. Hadi. Hadi gel. Gel benimle. Geliyorum. Seni en sevdiğim yere götüreceğim. En is- çok istediğin yere götüreceğim. Hadi gel. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum hadi. Bak. Şimdi şöyle güzel bir arabayla seni güzel şeylere götüreceğim bak. Hadi gel. Geliyorum. Ben süreceğim arabayı. Hadi sür bakalım. <clears throat> Nereye götüreceğim beni? Dikkat et bak, dikkat et. Ederim. En sevdiğim yere götüreceğim. Gidiyoruz. Let's go. Şu anda şu anda yola çıkıyoruz. Şu anda bu yoldayız. Nereye götüreceksin beni? Hadi geldik geldik. Şu anda bir yanımızda harita var. Gidiyoruz gidiyoruz. Bak bak bak. Bak şimdi seni bu ev, Enis'liğin eve götürüyorum seni. Aa! Evet, Enis'liğin ev burası bak. Şimdi burada kalalım diyorsun. O yüzden para var, buraya satın alabiliriz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi ben geldim. Hadi. Ben zıplıyorum. Tamam, ben de geliyorum. Hadi bir ev seçelim. Bir ev seçelim. Evet. <coughs> Dur ben seçeceğim evimi, dur. Seçeceğim. Evimi seçeceğim ben. Tamam mı? Seçeceğim evimi. İşte bu. Gerçekten burası mı? Evet. Gerçekten burası mı? Evet, hadi gel.
Oo, he- onun senin hesabına girdim. Neyse hadi. Hadi gel biraz havuza girelim. Tamam. Hadi gel. Ben Uuu. Anne. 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 Niye yüzüyorsun? Anne. Anne. Neredesin? Anne sesin gelmiyor mu? Anne. He şu buradaymış. Lan gelsene. Yok canım yok. Gelmem. Git şuradan ya. Bak yine gidiyor. Ya anne biraz yüzme yüzme. Ya yüzme, nereye gidiyorsun? <coughs> Ya anne. Nereye gidiyorsun şimdi ya? E, eksik kap eksik kata mı indin? Dur. Dur ben de giriyorum dur. Gerçekten eksik atmamışsın. Evet. Dur seni görüyorum dur. Dur dur dur. Ben Anne anne. Diğer odaya geç hadi. Diğer odaya geçti şimdi. Şu anda diğer odada. Açalım. Aç kapıyı. Şu anda burada annem bak. Şu burası. Ne ya şimdi? Şu anda burada bak. Bak bak bak. Bak şu an burada. Anne! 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 Anne mi sen? Anne! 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 Lan, lan kapıyı aç, kadın boğuldu. Anne! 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 Seni kurtarmaya gidiyorum anne! Anne!
Anne. Anne ne yapacağız biz ya? Ya bilmiyorum ki. Şaka yaptım sana. Ya gerçekten saça şakana da sıçacağım ha. Öldün sandım. Öyle küfür etme gel. Gel gel gel. Tamam öyle küfür, küfür etmesini dövme dolaba götürürüm bak. Küfür etmezsen seni dövme dolaba götürürüm. Dövme dolaba binersin. Seni de çekerim fotoğraftan. Bak bak. Bak. Dövme dolaba bir gidiyoruz hadi. O da gerçekten dönme dolaba mı gidiyoruz? Evet, evet şimdi kapıyı kilitleyelim. Şimdi kapıyı kilitledim. Hadi. Hadi gidiyoruz. A- arabama bin hadi. Arabam burada değil. Yine araba alacağız. Hadi gel. Geliyorum. Hadi öne bin. Geliyoruz. Hadi Allah Allah denizi ya olmadı.
Lan ben suda kaldım. Suda hadi geldim. Küçük arabaya, arabayı mı bineceğiz şimdi? Evet. Bebek arabası tam. Ve de biniyoruz. Şimdi gidiyoruz. üç, iki, bir. Allah Allah, kaza yapacaksın anne, kaza. Dikkat ederim. Lan lan. Oğlum oğlum. A, lan bir kemiğim kırıldı. Anne dikkat et ya. Dikkat et biraz bak. Anne kaza yapmayın bak. Yoksa u uğur geçiririz. Bak gidiyoruz. Oh, let's go. Şu anda şehir, şu anda şehirdeyiz. Az kaldı. Az kaldı. Şöyle deneyin. Gidiyoruz. Allah kaza yapacak. Anne düzgün sürsene şu arabayı. Biraz düzgün sür şu arabayı. Tamam tamam sinirlenme. Ya bir dikkat etsene kardeşim ya. Basıyoruz. Bismillah. Dur. Bu yanlış yere gittik. Gidiyoruz. Ya sana istediğin her şeyi getirdim. Hadi gel. Oo, teşekkür ederim. Hadi bineyim. Oo, anne sen gelsene. Tamam aşkım geliyorum. Anne gitme, hayır anne anne. Anne. Ya anne hayır. Anne gitme. Tamam oğlum korkma geldim. Tamam bir daha bineriz, bir daha bineriz. Anne yine gitme gitme hayır anne.
Anne yukarı çıktı. Annem yukarı çıktı.
Biraz çıkar mısın oradan?
Ya yine de binemedik ya.
Dur şu bazanın altını açmam lazım.
Bazın altın. Tamam aç. Gitme gitme oğlum. Tamam tamam. Anne hayır hayır. Oğlum binip binip. Hayır hayır. Oğlum. Oğlum iyi misin? İyiyim anne iyiyim. İyiyim. Geldim geldim geldim. Geldim. Anne tekrar geliyor. Hadi gel anne bir an önce. Heh, annem geldi. Anne anne bindim. Oh, bindim. Bindim. Anne bindik. Yes. Anne bindik. Tamam korkma. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz hadi. İniyoruz, hazır olun. Şuna yavaşça iniyoruz. Evet. Şimdi kimi sen de bitti, bitti arkadaşlar. Bitti. Şimdi ha, ben şimdi neye bineyim? Trene bindim. Gitti ya. Ben trene binmek istiyorum. Gel oğlum gel. Gel şimdi gelir. Gidiyorum anne. Neredesin ha? Bak bak. Gel. Aa, başım döndü. Başım döndü. Lan. Niye ona bindin lan? Başım dönecek. Lan. Oğlum başım dönecek oğlum.
Buradaymış ya.
İyi misin? Evet iyiyim. Biraz başım döndü sanki. Sanki. Neredesin? Biraz başım döndü. Biraz. Biraz başım döndü. Evet tamam. Bakın bakalım. Tamam yapma oğlum. Şimdi daha nereye gitmek isteyeyim seni? Şimdi seni en güzel şeye götüreceğim ben. Hadi eve gidiyoruz hadi. Hadi eve gidiyoruz. Tamam. Çok eğlendim. Hadi. Hadi eve gidiyoruz. Hayırlı olsun. Allah Allah. Lan lan vallahi. Dikkat et arabayı, dikkat et. Ederim ederim.
Bir sürü kutu var ya ayakkabı.
Dur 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 dur. Dikkat ederim dur. Allah sıyırdık. Sıyırdık vallahi sıyırdık. Sıyırdık. Sıyırdık vallahi sıyırdık abi abi. Abi abi sıyırdık. Aa. Daha yeni aldım bu arabayı ya. Tamam anne da, daha yeni aldım bak. Bir şey olmasın arabaya. Ya ananım ya. Hadi. Oh son anda geçirdim. Hadi oğlum eve gidiyoruz. Haritayı açıyoruz. Gidiyoruz hadi gidiyoruz. Hadi ben gidiyorum hadi. Hadi gidiyoruz. Ben gidiyorum. Anne neredesin? Tek başına bırakıp gitti ya beni. Geldik. Burada kadın mı var lan? Ne işin var? Dur dur. Hadi gel. Çok iyi işler geçirdik. Evet anne. Şimdi biraz... Anne iyi misin? İyiyim oğlum. Suya düştüm. <coughs> He kapı kilitli. Hadi gel. Tamam geliyorum.
Kapıyı kilitliyoruz. Hadi oğlum hadi. Biraz uyumaya gidelim. Tamam anne. Ah düştüm. Bir şey olmuyor zaten Roblox. Lan. Lan. E, birisi evimize gelmişti. Bir şey olmaz oğlum hadi. Uyudun mu hemen? Uyumuş, ben yanına yatayım.